Osmanlı döneminde lanetli olduğuna inanılan cellat mezarlarından geriye sadece birkaç tane kaldı. Cellat Mezarlığı, Osmanlı ve dünya tarihi açısından oldukça önemli bir kanıt eseri ve tarihsel miras olma özelliğini taşıyor. Osmanlı tebaası olan tüm cemaatlerin İstanbul'da ayrı mezarlıkları bulunuyor. Her birinin alametleri ise farklı ve ilk bakışta birbirinden ayırt edilebiliyor. Yahudi mezarlarının başlık taşında altı köşeli yıldız, Hristiyanlarda istavroz, Ermeni ve Rumlarınki, Katoliklerin, Protestanlarınki ise başka başka şekillerde bulunuyor. Osmanlı mezarlıkları ise her biri birer sanat eseri olan başlıklarla dolu. Ulemanın, Yeniçerinin, Sadrazamın, kaptanı, Derya'nın sarıkları da başka başka. Mezarlara girdiğinizde kimin Bektaşi, kimin Mevlevi olduğunu hemen anlıyorsunuz. İsimleri, doğum değilse bile ölüm tarihleri, istisnasız her birinde hüvelbakileri ve kitabeleri bulunuyor. Küfeki taşından cellat mezarları ise çok farklı. Bu mezarlarda ne bir isim, ne bir şekil, ne bir resim, ne de bir satır yazı bulunur. Toprağın altında yatan kişi kimdir, ne zaman doğmuş, ne zaman ölmüştür, hangi aileye mensuptur anlaşılmaz. Sadece yaklaşık yarım metre eninde, iki iki buçuk metre boyunda bir küfeki taşı vardır. Hepsi o kadar. Mezarlık Osmanlı İstanbul'unun en uç noktasında, yani Karyağdı Bayırı'nda kurulmuştur. Yani seslerin bittiği, ıssızlığın başladığı noktada. İstanbul'a ilk kar oraya yağar, son kar oradan veda ederdi. Üşümenin merkeziydi Karyağdı Bayırı. Sağlıklarında devletin bitişiğinde ve saltanatın hemen yanı başında yer alan cellatlar ölünce oraya sürgün edilirdi. Hiç doğmamış gibi isimsiz, hiç yaşamamış gibi biçimsizce gömülür, yok sayılırdı. İstanbul'un en yüksek bayırında rüzgarların içinde kaybolup giderdi. Cellatlar saltanatın hemen bitişinde yaşamlarını sürdürürmüş. Profesör Doktor Ahmet Mumcu'nun Osmanlı'da Siyaseten Katıl başlıklı eserinde Topkapı Sarayı'ndaki Siyaset Çeşmesi isimli bir mekandan bahsedilir. Siyaset Çeşmesi'nin bir diğer adı da Cellat Çeşmesi'dir. Sultan tarafından suçlu ilan edilenlerin kellesi bu çeşmenin önündeki bir kütükte kesilir.
Cellat kanlı ellerini bu çeşmede yıkarmış. Siyaset ile katliam yetkisi tek bir kişinin yani sultanın elinde toplandığı için bu çeşmeye siyaset çeşmesi denilmiştir. Cellatlar padişahın uyuduğu sarayın hemen hemen yüz metre ilerisindeki bu çeşmenin arkasında ikamet edermiş. Öldüklerinde ise saltanatın ve tebaanın en uzak köşesinde ıssız bir yere gömülürlermiş. Böyle söyleyince cellatlara üzülmemek gerçekten çok zor. Hele kimsenin olmadığı bir mezarlığa gömülmeleri ve sanki hiç yaşamamış gibi gösterilmeleri, bu gerçekten insanı duyunca üzüyor. Ama aynı zamanda bu mezarlar hem Osmanlı'nın hem de dünyanın yirmi birinci yüzyılda olan tarihsel mirası olarak görülüyor. Tarihçiler bu mezarlığı dünya tarihinin en önemli abidelerinden biri olarak görüyor. Tekfur Sarayı Bizans, Topkapı Sarayı Osmanlı tarihi için ne denli önemliyse Cellat Mezarlığı hem Osmanlı hem de dünya tarihi açısından o kadar kıymetli bir tarihsel miras. Bu mezarlık tamamen ortadan kalkarsa Osmanlı'nın siyasal tarihinin değerli kanıtlarından biri yok olacak. Son otuz yıl içinde cellat mezarları yerinden söküldü ve boşaltılan alanlara başkaları gömüldü. Şimdi bir cellat mezarlığının hemen bitişiğinde kitabesinde küçücük bir kuştum, uçtum yuvamdan, genç yaşta ayırdı felek beni anamdan babamdan ibaresi yer alan bir minicik kızın kabrini bulmak mümkün. Peki ya bu herkesin canına kıyan ve hiç var olmamış gibi gösterilen cellatlar nereden para kazanıyordu? Aslında Osmanlı'da bir kurban cellata teslim edilince elbiseleri ve üzerinden çıkanlar cellatın olurdu. Bunlar toplanıp yılda bir iki kez mezatlarda satışa çıkarılır, bedelleri cellatlar arasında paylaşılırdı. Mezatlarda genellikle çok kıymetli eşyalar satışa sunulurdu. Çünkü siyaseten katledilenler genellikle soylular ya da devletin üst düzey memurları olurdu. Ama bu mezatlardan alınan eşyanın uğursuzluk getireceğine inanıldığından ancak cesaret sahipleri mal satın alırdı. Peçevili İbrahim Efendi, cellat mezatı ve uğursuzluk üzerinde ilginç bir olayı naklediyor. Olay, Fatih'te kaderin cilvesiyle karikatür müzesi olan medresenin kurucusu Gazanfer Ağa'nın başından geçmiştir. Ağa, padişahın üçüncü Murat üzerindeki nüfusu sayesinde rüşvet yoluyla büyük servet edinmiştir. O sırada Rasim Ağa isminde ünlü bir kuyumcu ve saatçi vardır. Duvar saatinden masa saatine geçildikten sonra boyun saatleri denilen ve kolye gibi takılan saatlerden yeni yeni yapılmaya başlanmıştır. Gazanfer Ağa saatte kullanacak mücevherleri Rasim Ağa'ya vermiş, ortaya olağanüstü bir eser çıkmış, bütün İstanbul aylarca bu saati konuşmuştur. Fakat ağanın saltanatı fazla sürmez. Dersaadet'te çıkan bir isyan sonucunda kellesi kesilir.
Saat için özel bir mezatla tırnakçı Hasan Paşa'nın malı olur. Kısa bir süre sonra Hasan Paşa da kellesini kaybeder. Saatin üçüncü sahibi Kasım Paşa'nın da kaderi aynı olur. Saati Sadrazam Derviş Paşa satın alarak küçük kardeşine armağan eder. Sadrazamın kardeşi Civan Bey bir gün Eğriboz'da Bey Konağı'nın deniz üstünde kurulmuş tarçasında İbrahim Efendi adlı dostuyla sohbet ediyormuş. Söz saatten açılınca Civan Bey sahiplerinin başından geçenleri anlatmış. İbrahim Efendi böyle uğursuz saati insan düşmanına bile vermez deyince Civan Bey bir çekişle saati parçalayıp denize atmış. Denizin dibindeki saat pırıl pırıl parlamaya başlarken konağın kapısından bir atlı girerek Civan Bey'e görevinden azledildiğini bildirmiş. Bey şaşkınlıkla azlimi mucip bir şeyimiz yoktu deyince gelen atlı, beyim Derviş Paşa idam edildi. Sizin dahi idamınız için ferman çıkıp bostancılara gönderildi. Sonra şefaatçileriniz himmet ettiler. İkinci bir ferman ile ben gönderildim ve idamınıza memur olanlara yarım saat evvel yetişebildim cevabını vermiş.